Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size çok merak edilen bir soru hakkında açıklamalar yapacağım. Sistoskopi nasıl yapılır? Sistoskopi, ürolojinin en çok uygulanan girişimsel tetkiklerinden bir tanesidir. Tespite yönelik bir teşhis işlemidir. Sistoskopi mutlaka ameliyathane ya da steril ofis şartlarında yapılmalı. Lokal anestezi ya da genel anestezi ile yapılabilir. Bir steril su sistemi eşliğinde mesanenin doldurulması ve kamera yöntemiyle incelenmesi şeklinde bir işlemdir. Süresi beş ila on beş dakika arasında değişebilir. Hem tespit hem de tedavi yöntemini içeren bir sistoskopi işlemi ameliyathanede genellikle ağrısız bir işlemdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.